Hoş geldiniz. Bugün sizin için İbn-i Sina'nın o meşhur eseri var ya, El-Kanun Fi't-Tıbb, işte onun 5. kitabına, yani Bileşik İlaçlar kısmına yakından bakıyoruz.
Evet.
Elimizdeki kaynaklar gerçekten 1000 yıl öncesinden, yani bu tıp devinin hazırladığı bazı şaşırtıcı formülleri ışık tutuyor. Amacımız da buradan sizin için en çarpıcı noktaları damıtmak.
Kesinlikle. Bu beşinci kitap hani basit yağlardan başlıyor, karmaşık panzehirlere, merhemlere, haplara kadar uzanıyor. Adeta bir eczacılık harikası gibi.
Evet.
Ve İbn Sina'nın sadece tarifleri toplaması değil, onları nasıl sistemleştirdiği, yani dönemin tıp anlayışını nasıl yansıttığı açısından da çok değerli bir pencere sunuyor bize.
O zaman hemen başlayalım, değil mi? İlk dikkat çeken şey ilaçların çeşitliliği. Mesela kaynaklarda meşe yağı, gül yağı, defne ağacı yağı gibi bitkisel yağlar geçiyor.
Evet.
Burada ilginç olan sadece çeşitlilik değil aslında. Yani İbn-i Sina nesillerdir gelen o deneysel bilgiyi nasıl bir düzene sokmaya çalışmış, o görülüyor.
Hı hı.
Mesela defne yağı neydi? Yorgunluk ve sinir ağrılarına iyi geldiği söyleniyor. Ya da gül yağı cilt sorunları için. Bu bile sistematik bir çaba aslında.
Tam olarak öyle. Ve bu sistematik yaklaşım, işler biraz daha karıştığında, yani daha karmaşık formüllerde daha da belirginleşiyor.
Mesela
Özellikle tiryak, yani panzehir kavramı, Andromachos'un formülünü ele alışı mesela çok dikkat çekici.
nasıl ele almış?
İbn Sina diyor ki, bu panzehirin gücü zamanla değişir. Hani adeta bir insan ömrü gibi düşünün.
Aa, ilginç.
Taze başka, bekledikçe başka. Farklı durumlarda, yani akrep yılan sokması gibi acil durumlarda ya da diğer kronik rahatsızlıklarda kullanımı farklılaşmalı diyor.
Bu detaycılık inanılmaz gerçekten. Hatta belirli rahatsızlıklar için gramajına kadar dozajlar veriyor. İşte kronik öksürük için yaklaşık yarım gram ballı suyla, kolik için yarım gram ballı veya gül suyuyla gibi.
Evet.
Peki yani o dönemde bu kadar hassas dozajları, hatta bazen potansiyel olarak riskli maddelerin kullanımını nasıl kontrol ediyorlardı acaba? Biraz riskli değil mi?
Tabi bu soruyu bugünün bilgisiyle soruyoruz. O dönemin imkanları farklı. Ama İbn Sina'nın mesela dirhem ki bu yaklaşık 3 gram ediyor ya da miskel gibi hassas ölçü birimleri kullanması önemli.
Hmm.
Ya da hazırlama süreçlerini detaylandırması. Günlerce ıslatma, özel kaplarda kaynatma, aylarca bekletme, bunlar aslında bir standartizasyon ve güvenliğe yönelik çabayı gösteriyor.
Yine de evet, bazı içerikler bize bugün oldukça sıra dışı gelebilir.
Evet, ona gelecektim. Kaynaklarda Sutira Muhallisi Ekber diye bir formül var. Büyük koruyucu demekmiş.
Evet, Sutira.
Sara, baş dönmesi, hafıza kaybı, diş ağrısı, mide ağrısı, liste uzayıp gidiyor. Neredeyse her derde deva gibi sunulmuş. Bu tür her derde deva arayışı yaygın mıydı o zamanlar?
Kesinlikle yaygındı çünkü karmaşık sendromlar var, nedeni tam anlaşılamayan hastalıklar var. Bunlar karşısında bu tür geniş spektrumlu hani her şeye iyi gelebilecek çözümler aranıyordu tabii.
Anlıyorum.
Bunun yanında evet biraz daha bize garip gelen şeyler de var. Mesela bakır pası içeren verdigris kremi.
Bakır pası mı?
Evet veya işte kurt karaciğeri, kunduz hayası yani castoreum gibi hayvan bazlı içerikler de tariflerde geçiyor. Bunlar dönemin doğayı ve eldeki kaynakları kullanma biçimini yansıtıyor aslında. Ama tabii bunların yanında diş tozu, öksürük hapları gibi daha gündelik, daha pratik çözümler de geniş yer tutuyor.
Yani İbn-i Sina sadece bir derleyici değil anladığım kadarıyla, aynı zamanda bir sistem kurucu, hatta eleştirmen.
Çok doğru bir nokta. Sadece önceki bilgileri Yunan, Roma, Fars, Hint aktarmıyor. Kendi gözlemlerini ekliyor. Eleştirel bir süzgeçten geçiriyor. Mesela El Şeylisa diye bir terkip var. Başkaları çok övmüş ama İbn Sina bence müphem bir terkip diyebiliyor. Bu onun bilimsel yaklaşımını gösteriyor.
Bu harika bir detay.
Bu detaycılık ve eleştirel bakış zaten kanunun genel yapısına da yansıyor.
Evet, sanırım 12. makalede baştan ayağa tüm vücuttaki rahatsızlıklar için hangi bileşik ilaçların, işte bu suputira, panzehirler vesaire kullanılabileceğini listelemesi de bu sistematik yaklaşımın bir göstergesi.
Aynen öyle.
Baş ağrısından eklem ağrılarına, sindirim sorunlarından sara nöbetlerine cidden geniş bir yelpaze, hatta genel sağlık için şişmanlatıcı bir macun tarifi bile var. Bu da meseleye ne kadar bütüncül baktığını gösteriyor.
Kesinlikle. Özetle İbn Sina'nın Kanunu ve özellikle bu beşinci kitap, yani yüzyıllarca tıp eğitiminin temel taşı olmuş, doğal maddelerden elde edilen o karmaşık formülleri dikkatli gözlem ve sistematik bir sınıflandırmayla bir araya getiriyor.
Evet.
Ve hazırlama uygulama detaylarındaki o inanılmaz hassasiyet, 1000 yıl öncesi için düşününce gerçekten etkileyici.
Ve sizin için de son bir düşündürücü nokta bırakalım o zaman. İbn Sina dozajları, hazırlama yöntemlerini, hatta bir ilacın zamanla etkinliğinin nasıl değişebileceğini bile kaydetmiş.
1000 yıl önceki bu titizlik, bu gözlem gücü, bugün kullandığımız maddeler, teknolojiler çok farklı tabii.
Evet.
Ama doğal kaynakları anlama, onları birleştirme ve etkilerini dikkatle gözlemleme prensibi, sizce modern tıp ve ilaç geliştirme anlayışımızı hala nasıl besliyor, nasıl şekillendiriyor olabilir? Üzerine düşünmeye değer.